Murano, Murano.
<laughs> Murano cosplay yap. <laughs>
Bilen, daha ne yapmak istediğini bilen bir Onic. Tabii ki de bunu daha da fazla ilerleyen aşamalarda lehlerine çevirmek isteyeceklerdir.
Selamlar selamlar. Bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta çifte şampiyonluk konuşuyor olacağız. Murano evlendi, bundan bahsedeceğiz. PMGC slotlarını, PMGC gruplarını ve tabii ki Avrupa Şampiyonası'nı sizlere aktarıyor olacağız. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott sizlerle beraberiz. Scott'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Selamlar, hoş buldum. Bu arada Murano evlendi diye açtık. Adam da nişan yapmadı, düğün yapmadı, adamı direkt evlendirdi.
Evleniyor. Evleniyor. Yani o sürece girildi şu an. Sürecin burasındayız. Öyle ilerleyecek, buraya gelecek.
Abi bir 2-3 aya biter o iş. Ben de bir anda hani evlenme teklifi et, nişan mişan derken hop bak
Bak Scott'ı da bu programda evlendirmiştik. Evlilik programına döndü vallahi. Gündem videosu derken e-spor, m-spor, gündem sabahtan akşama millet birbirine yüzük takıyor kardeşim.
bir Esra Erol, bir Anıl. Başka kimse yok.
Vallahi yani Esra Erol'la kapışacak noktaya geldim ya. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi onu henüz anlayabilmiş değilim ama çözeceğim. <laughs>
Sıra sana geliyor.
Çözeceğiz yani o mevzuyu. Evet, bu hafta biraz garip bir hafta. Yani şöyle garip bir hafta.
Evet.
Hem çok boşmuş gibi hissediyorum ama hem çok dolu bir hafta bir yandan da baktığında. Normal şartlarda dinlenmiş olmamız lazımdı. Şu an yorgunluktan ben geberiyorum yani. 2 gün boyunca acayip bir yayın programı. Sen aynı şekilde yol çektin ettin, yayınlar, çekimler, onlar bunlar. Belli spoilerlarımız olacak. Tabii oradan bunları da konuşalım. Scott ve ekibini, PUBG Mobile ekibini önümüzdeki günlerde makyajlı görebilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir spoiler vereyim size. Öyle bir spoiler vereyim. O zaman ben önden gireyim mi?
Başla hadi başlayalım.
Başlayalım. Şimdi çifte şampiyonluk dedik. Burada çifte şampiyonluk tabii ki bir takım için iki tane şampiyonluk anlamında değil ama bu hafta iki tane final vardı. Neydi bunlardan bir tanesi? Tabii Mobile Legends'ın finaliydi ve Fireflux yine geldi 4-0'la tertemiz bir final oynadı. Yani öyle bir final oyunu yok. Ben en azından kazanan takım için hani 4-1 olur 4-2 olur yorumunu sürekli yapıyordum. Yani 7 maçlık bir seri en azından 1 veya 2 karşılaşma alınır. Bu FF'de olsa Next Rüya'da olsa iyi geçer diyordum ama hiç öyle olmadı. Her maç domine ediyorlar. Her maç ilk dakikadan bastırıyorlar. Acayip bir iş. Tabii burada şunu da söylemek lazım. Özellikle takımların önceki performansları, yani cumartesi günü lower bracket'a ve upper bracket'a oynadıkları performansları biraz dengesiz gözüküyordu. Ama ikinci gün kazananlar finalinden geldikten sonra Fireflux çok temiz bir 4-0'la mevzuyu kapattı. Next Rüya yine ikinci. Geçen sezon da ikincilerdi. Kaos adıyla oynuyorlardı o zaman. Ve arkada şöyle bir konuşma döndü. Yani bir takımı devirmek bu kadar zor olabilir mi? Herkes Fireflux'ın devrilebileceğine bu sezon inanıyordu ama adamlar yine devrilmiyorlar, yine devrilmiyorlar arkadaş ya.
Yani en güçsüz oldukları dönemde diyelim aslında. Hayırlısı olsun.
Neredeyse.
Evet. Hemen bir şampiyonluk daha var tabii, ondan da bahsedelim. Footy Esports. Onlar da Red Bull Home Ground'da üst üste 2 sene yine aynı şekilde şampiyonluğu almış oldular. Tabii turnuvalar arasında birazcık fark var. Şöyle fark var. Home Ground'da davetle gidiyorsunuz. 2 günlük daha farklı bir turnuva formatı var ama şunu test etmek için önemliydi. Burada gelen takımların iyi olması, kötü olması, belli bir lig olması veya kısa olmasındansa Footy Esports'u hem de hazır şampiyon olmuşken yeni kadrosuyla görme fırsatı bulduk. İşte Sinet ilk kez oynadı, Yetüce ilk kez oynadı. Güzel performanslar vardı. Ama son gün koç oynamak zorunda kaldı. Mr. Fallin rahatsızlandığı için Gais onun yerine geçti. Gais'in bile yani tıkır tıkır indirirken Ascent'te B site'da klipleri geliyor. Takım öyle bir takım bu sene. Hala tabii yapılacak, değiştirilecek bazı şeyler var gibi gözüküyor. Onu en azından söyleyelim. Biraz üzerine çalışmaları lazım. En azından hani ilk izlenimde bir şampiyonluk tabii takımı da gazlar diye düşünüyorum. Çok hızlı da bir ekleme yaptıktan sonra sözü hemen sana bırakıyor olacağım sonrasında.
Evet.
İki ekleme. Birisi finallerde Murano'nun evliliği. Onu buraya özel olarak koyacağım tabii ki. Yani Murano'nun bütün kliplerini Murano cosplay ile beraber bu bölüm ona bir iki tane gönderme yapalım. Şu anda o Kıbrıs'ta tatilde, döndüğünde bunları izliyor olur. <laughs> Aynen.
Mobile Legends'ın büyük finalinde bizim geleceğimiz parçası istiyorum. Benimle evlenir misin?
Ve yani tabii finalde de müthiş bir olay vardı. Murano evlilik teklifini yaptı finalde. Ve artık eşiyle beraber, müstakbel eşiyle ona da mutluluklar dileyelim. Küçük bir spoiler aldım Scott. Sektörde arka tarafta insanlarla konuşuyoruz diyoruz, biliyorsun.
Evet.
MLBB tarafına geçen sezon girmek isteyen birkaç takım vardı. Düşünen birkaç tane takım vardı. Bu sezon toplantı çıkışı birini denk getirdim. Sevdiğimiz, bildiğimiz ekiplerden bir tanesi daha MLBB'ye geliyormuş diyeyim. En azından bunun için çalışmalar başlamış. Geçen sezonda olan takımlar da belki biraz büyüyecekler. Bu sezonda eklemeler yapılacak. İşler kızışıyor. Bunun spoilerını buraya bırakayım. M3'te, MTC 3'te tekrar konuşuruz deyip sözü sana vereyim. Çıkınca konuşuruz.
O zaman ben başlıyorum. Hazır mısın?
Yapıştır gelsin abi.
Hocam, PMGC slotlarımız belli oldu.
Evet.
Aslında S2G'yi grup aşamasına gönderiyoruz diye düşünürken geçen sene Endonezya'da Alter Ego'ya yapılan şeyin aynısı S2G'ye yapıldı. PMGC puanlarıyla ev sahibi ülkede kim birinci sıradaysa ev sahibi slotuyla finalden başlatılıyor. Yani S2G finallerden başlayacak. Bunun bilgisi PMGC grup aşaması kuralları çekilirken son dakika verildi. Ve PMGC puanlarında ikinci olan takımımız Next Rüya'da PMGC grup aşaması oynamaya hak kazandı.
Böyle herkes için sürpriz oldu. Aslında biz de duyunca çok şaşırdık ama Nextria grup aşamasında, S2G ise finallerden başlayacak. Bunu söylemek lazım.
Bir araya girebilir miyim burada?
Hı hı.
Şöyle ben bir izleyicimiz beni düzeltti. Bir izleyicimizle konuşuyordum. Instagram'dan yazmıştı. İşte hatta bizi sanırım geçen haftaki gündem videosunu falan yayınladıktan sonra belli oldu. Ya da tam bizim yayınladığımız gün falan belli olmuş olabilir. Şöyle bir muhabbet döndü. Yani ben S2G zaten PMGC puanlarıyla gidiyor. Host country'yi almayacak diye otomatik düşünüyordum.
Evet.
Ve bir izleyicimiz dedi ki abi PMGC'de host country'yi S2G aldı. Dedim yok karıştırıyorsun. S2G PMGC slot şeyiyle gidiyor, puanlarıyla gidiyor. Host country'yi başkasına verecekler. Çünkü kafamda o kadar ikisi birbirinden ayrı ki. Bu bana mesela birazcık garip geldi. Geçen sene de dediğin gibi evet oldu ama hani bence ayrıldığı senaryonun değerlendirilmesi herkes için daha iyi olurdu. Çünkü S2G zaten finale kalırdı büyük ihtimalle.
Ya yani muhtemelen kalacaktı ama şimdi insanlar şunu da kaçırıyor Anıl. Aslında karıştırıyorlar. İşte S2G geçen senenin dünya şampiyonu olduğu için finallerden başlıyor. Şöyle böyle falan. Arkadaşlar alakası yok. Sadece ev sahibi slotunu PMGC puanlarında birinci olduğu için ve bizim ülkemizde olduğu için kazandılar. Onun ayrımını iyi yapmak lazım. Ama şöyle bir bilgi de aldım Anıl. KS ile bir röportaj yaptım Avrupa Şampiyonası için. Dedi ki bana abi biz grup aşaması oynamak istiyorduk. Elimizi sıcak tutmak istiyorduk. Bir yandan tabii ki para ödülleri, oradaki aldığın slota göre, sıraya göre bir para ödülü vesaire de var. Ama bildiğim kadarıyla ciddi bir ödül var bu arada grup aşamasında da, yani minimum ayak bastı parası bile gerçekten çok yüksek ama karılardan gelen bilgiye göre de S2G'nin direkt olarak finallerden başlayacağı ve bunun Lamicimi olmayacağını söylediler.
Grupta ne kadar veriyorlardı acaba merak ediyorum. Tabii.
Onun dışında hani söyleyebileceğim bir de tabii ki PMGC kuralları çekildi, grup aşaması kuralları. Şunu söyleyeyim, sarı gruba düşenler ve yeşil gruba düşenler büyük sıkıntı yaşayacak.
Aa evet.
Bu çok net. Avrupa Şampiyonası'nı umarım kırmızı gruba kalan Avrupa Şampiyonası takımından bir takım daha göndeririz. Çünkü Nextria kırmızı grupta ve bana kalırsa en kek grubu da onlar çektiler abi. Bu zamana kadar en çok yakındığımız şey şuydu. Takımlarımız işte ölüm grubunda şöyle böyle falan diyorduk ya. Bu sefer rahat gruptayız abi. Benden bu kadar bu partta.
Next rüya için. Next rüya için. Avrupa Şampiyonası'ndakileri henüz bilmiyoruz.
Evet. Evet. Nextria kırmızı grupta. Avrupa'nın birincisi, ikincisi, üçüncü, dördüncü, beşincisi gruplara ayrıldı. Ve bir takım daha kırmızı grupta olacak. Umarım bizim takım olur o da.
Bundan bir ya da iki hafta önce burada bir şey konuştuk ve ben dedim ki takımların gitmeden önce grubunu bilmemesi lazım. Çok sert grup denk gelirse oturursun, puanlar rahatladığında son gün gerekirse bunun hesabını yaparsın. 2 hafta geçti. 2 hafta geçti, geldik. Haydi buyurun. Yani ha bizim işimize gelir. Umarım bizim işimize gelir. Bu güzel olur. Ama Avrupa Şampiyonası'nın son 3 günü 4 günü kim sarı gruba gidiyor, kim yeşil gruba gidiyor hesabı yaparken şimdiden size kolay gelsin. Yani sanırım bundan bir hafta <laughs>
Teşekkür ediyorum abi.
<laughs> Teşekkür ederim.
5 gün 6 gün sonra bu hesabı yapıyor olacaksınız. Hani önceden boşu boşuna söylemiyorduk bunları. Hani haklı çıktım diyeceğim. Haklı çıktık. Keşke çıkmasaydık yani. Keşke gruplar dengeli olsaydı.
Ya keşke, ama bir yandan şöyle bir durum da var Anıl. Cin olmadan adam çarpmaya çalışanlar bir anda kendini PMGC dışında bulabilir. Çünkü az sonra sana sözü bırakacağım burada.
Yani.
Son olarak ekleyeceğim Avrupa Şampiyonası notlarında bayağı ilginç durumlar ortaya çıkıyor çünkü.
Evet. Ya şöyle aslında bu hafta yine bir iki tane transfer falan var ama ben en kilitlerinden bir tanesini araya ekleyeyim. Turko'nun transferi gerçekleşti. Turko BBL'den Fireflux'a gidiyor. Bunun şu anda infosu geldi. Hatta biz bunu çekmeden bir sanırım yani yarım saat bir saat önce net olarak duyuruldu. Ya öncesinden tabii duyumlar vesaireler falan vardı ama bunun %100 gerçekleştiğinin haberi gelmeden hiçbir şeyden emin olmamak lazım. Ben bunu sanırım Wood'un transferinde de söylemiştim. Yani imza atılmadan, veri tabanına girilip imza atılmadan kesin bir şey söylemeyelim.
Evet.
Çok fazla sözleşmenin iptal edildiğini biliyoruz yani son dakikalarda, son günlerde. Herkes çok ince şeylerin hesabında, pazarlığında oluyor. Onun dışında PMGC'den önce bir Avrupa Şampiyonası var. Onun gruplarına da, onun işte durumlarına da ben gelelim istiyorum. Avrupa tarafını çünkü konuşmak önemli.
Tabii ki.
Ufak çaplı bir tier list yapalım. Yani bizim takımlardaki sürprizlerden sonra bu sezon ne olacak? Ben şahsen merak içerisindeyim Avrupa tarafı. Yani inşallah iyi geçer. Ha bu arada bir saniye.
Ya umarım iyi geçer ve benim beklentim de
Sen şeyi söyledin mi? Bu senaryo ile beraber Fireflux kesinlikle gidemiyor şu an PMGC'ye.
evet, Fireflux kesinlikle gidemiyor.
Ha onu ekledin değil mi? Eklemediysen eklemiş olalım arkadaşlar bu arada. Şu anda S2G'nin host country'yi alması, haliyle PMGC grup, düzeltiyorum, PMGC puanlarından da Next Rüya'nın gitmiş olması, bu bize 2 slot demek. Kalan slotlarda 5 slotta Avrupa Şampiyonası'ndan gelecek ve Fireflux Avrupa Şampiyonası'na ne yazık ki katılamadığı için bu sene hiçbir artık şekilde PMGC'ye gidemiyorlar. Bunu da üzüntüyle söylemiş olalım. Hani host country'yi alırlar mıydı almaz mıydı tartışıyorduk. Belli olmuş oldu. Gelelim Avrupa Şampiyonası'na.
Şimdi Avrupa Şampiyonası'nda şimdi Yamaç'cığım senden rica ediyorum. Şöyle bir cacık takımlar listesi aç buraya. Başlıyorum abi. Tier list. Cacıklar. Yaz. Başlık cacıklar abi. <laughs> Başlıyorum. Konina Power. Son sıralarda yaz. Degestin ekibi son sıralarda yaz abi. Alfa. Onlar da cacıklara yaz. Şimdi Nexus da muhtemelen cacıklar arasında yazılacaktır. Yani aslında eskiden bildiğimiz Kapağlı Octavian'ın olduğu takımdan bahsediyoruz. Onlarda Dorin var bu sene. Yani geçtiğimiz sezonda vardı. Ümit vadeden oyunculardan bir tanesi. Ama bana kalırsa PMGC yapamayacaklar. Onları da biraz geride bıraktıktan sonra Avrupa'nın birincisi Demerte. Belki şanslı bir şekilde Avrupa'da şampiyon oldular bana kalırsa. Çünkü grup aşamasında Mad Bulls 17 tane galibiyet alarak ben bu ligi şampiyon bitireceğim demişti ama şampiyon olamadılar. Onu söylemek lazım.
Oraya sıkıntılı takım olarak Mad Bulls, Gladiatörler, Major Pride'ı yazalım 3 takımı. Ama zaten Mad Bulls çoktan slotu aldığı için kenara yazıyorum sadece. Bizden de S2G, şampiyonumuz Melise, onun dışında Nexia ve Regnum Carya'yı yazmak istiyorum.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var, onu da açıklayalım. Mad Bulls, S2G ve Nexia 5'e girmeleri durumunda bu slotlar geçen hafta açıkladığımızda 6'ya 7'ye kadar gidebilir demiştik. Nexria'nın da PMGC'ye gitmesiyle beraber artık slotlar 8'e kadar gidebiliyor Anıl. Yani Mad Bulls, S2G ve Nexia ilk 5'te olursa 6, 7, 8 de PMGC'ye gidecek ve ilk sayfa direkt olarak kendini PMGC'de bulacak.
Hı hı.
Burada ben elimizin biraz daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum Anıl.
Evet.
Çünkü sadece ilk 5 yazdığımızda Melisa ile Bra'yı işin dışarısında bırakabiliyordum.
Hı hı.
Ama bu sefer Regnum Carya Nexria'nın yanına, tabii ki Nexria da gitti ama Regnum Carya'nın yanına net bir şekilde Bra ile Melisa'yı da yazarım.
Ben merakla bekliyorum. Yani bu son işte 3 günlük turnuvadan 4 günlük turnuvadan sonra en azından 20 küsür maç oynanacak olması, yani 20 bandında bir maça çıkılıyor olması biraz daha güç dengelerini adam akıllı tutacaktır mantığıyla ben bakıyorum. Yani takımların öyle hani 3 günde oynadık bitti gibi bir durum olmayacak pmpl finallerinde olduğu gibi. Hani orada mesela sen de bahsediyorsun. Şans faktöründen bahsediyorsun. Bizim ligdeki durumlar falan ortada. Bunu izlemeyeceğiz en azından Avrupa Şampiyonası'nda. Hani benim de üzerine çok çok fazla açıkçası ekleyeceğim bir şey yoktur.
Evet.
Senin var mıdır bu hafta konuşmak, söylemek istediğin başka bir şey?
Yani aslında net bir şekilde liste yapacak olursak PMGC biletlerini alanlar haricinde Anıl, Regnum Carya, Ozorox, Melise ve Bra'yı Dünya Şampiyonası'na çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Son slota ise Major Pride ile Gladiatörler arasında kendi aralarında oynasınlar abi. Bizle oynamasınlar. Bu kadar değil.
Göreceğiz. O zaman efendim bizden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. İyi geceler, günaydın ve bay bay.
Hoşça kalın.